Bak.
Mustafa, ver annem onu.
Anne.
Ben de anlatsana. Ne oldu annem? Ne oldu aşkım benim? Anlatsana. Anlatsana. <laughs> Gel annem gel. Anlatsam ki. Sensizliğin acısını sen neden bileceksin? Sen hiç sensiz kalmadın ki. Of. Ki bekliyorum. Kaldı bende. Anlasana, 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 anlasana.
Biraz daha gerçekleri
anlasana. Buldun mu annem?
Buldum.
La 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 la. Lay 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 lay. Ay canım oğlum benim. Gel annem. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ne oldu annem? Ne oldu benim aşkım? Ha? Ne oldu bir tanem?
Mustafa. <laughs> Mustafa. Kim aptal annem? Mustafa. Bak bakayım bana annem. Mustafa. Mustafa. Ha Tuğba. Gel annem. O takılmıyor annem. O takılmıyor aşkım. <laughs> O takılmıyor aşkım. Takılmıyor annem o.